Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle kültür ve medeniyetimize yön verenler birinci dönem ikinci yazılı sınav sorusunun çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, gel ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Mevlana'nın bu sözlerinden ne anlıyorsunuz? Düşüncelerinizi yazınız. Arkadaşlar, Mevlana bu sözlerinde insanlara din, inanç, geçmiş ya da hatalarına bakılmadan yaklaşılması gerektiğini anlatılmaktadır. Mevlana kim olursa olsun her insanın değerli olduğunu, hatalarından dolayı dışlanmaması gerektiğini vurgular. İnsanlara umut vermeyi, affediciliği ve hoşgörüyü ön plana çıkarır. İkinci soru arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli, benim üç dostum vardır. Ben öldüğüm zaman biri evde kalır, biri yolda, biri de benimle gelir. Evde kalan malımdır, yolda kalan yakınımdır, benimle gelen iyiliğimdir demiştir. Hacı Bektaş Veli benimle gelen iyiliğimdir sözüyle ne anlatmak istemiştir? Açıklayınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar burada Hacı Bektaş Veli benimle gelen iyiliğimdir sözüyle insanın ölümden sonra yanında götürebileceği tek şeyin yaptığı iyi davranışlar, erdemli yaşamı ve ahlaki tutumu olduğunu anlatmak istemiştir. Mal varlığı evde kalır, yakınlar mezara kadar eşlik eder ama iyilik, yardımseverlik ve güzel ahlak insanın asıl değeridir, arkasında bıraktıklarıdır arkadaşlar. üç. Anadolu'nun ilk ahi şeyhlerindendir. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin kayınpederidir. Osmanlı Devlet yapısının kurulmasında büyük hizmetler olmuştur. Bu bakımdan Osmanlı Devleti'nin manevi kurucusu olarak kabul edilmiştir. Mutasavvıf olmanın yanında ilk Osmanlı kadısı ve müftüsüdür. Hakkında bilgi verilen gönül eri kimdir? Arkadaşlar bu Şeyh Edebali'dir. Dördüncü soru, cebir biliminin kurucusudur. Matematik, astronomi ve coğrafya alanlarında yaptığı çalışmalarla da adını duyurmuştur. Bu bilim dallarının gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Sıfır rakamını bulmuştur. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük matematikçilerin başında gelir. Hakkında bilgi verilen bu dahi kimdir arkadaşlar? Harezmi'dir. Beşinci soru, İslam dünyasının en önemli filozoflarından biri olan Farabi, felsefe, mantık, tıp, müzik, siyaset, astronomi, matematik gibi birçok alanda çalışmalar yapmış ve eserler vermiştir. Bu durum Farabi'nin hangi özelliğinin göstergesidir? Arkadaşlar bu durum çok yönlü kişiliğinin göstergesidir. altı. Parlak zekasıyla daha küçük yaşta dikkatleri üzerine çeken Biruni, bilimsel çalışmalarına on yedi yaşında başlamıştır. Güneşin yüksekliğini ve yaşadığı şehrin boylamını hesaplamıştır. Güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirlemiştir. Dünyanın çapını bugünkü değere çok yakın hesaplamıştır. Buna göre Biruni hangi alanlarda çalışmalar yapmış olabilir? Arkadaşlar coğrafya, astronomi ve matematik alanında çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz.
yedi. Henüz on dokuz yaşındayken doktor unvanı almış, yirmi bir yaşında ise dünyanın en büyük hekimleri arasına girmiştir. Çalışmaları ve eserleri hem Orta Çağ'da hem de sonraki dönemlerde tıp bilimine büyük katkılar sunmuştur. beş kitaptan oluşan Tıp Kanunu kitabı bütün zamanların en ünlü tıp kitabıdır. Hakkında bilgi veren ünlü tıp bilgini kimdir? Arkadaşlar İbn Sina'dır. Sekizinci ve son soru arkadaşlar. Cezeri bin yüz otuz altı yılında Cizre'nin Tor mahallesinde dünyaya gelmiştir. Cezeri adını yaşadığı şehirden almıştır. Cezeri öğrenimini Camia Medresesi'nde tamamlayarak fizik ve mekanik alanında çalışmalar yapmış, pek çok ilke ve buluşa imza atmıştır. Cezeri günümüz teknolojisinin temel dayanaklarından olan hava, boşluk ve denge prensipleri üzerine teorik ve uygulamalı çalışmalar yapmıştır. Cezeri robot, saat, su makinesi, şifreli kilit, termos, otomatik çocuk oyuncağı gibi altmış civarında makinenin mucididir. Buna göre Cezeri'nin hangi alanda çalışmalar yaptığı söylenebilir? Arkadaşlar fizik, matematik, robotik, sibernetik, otomasyon ve mühendislik alanında çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ee, okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Matematik, Türkçe, hepsi sırayla. Tarihten coğrafyaya akıyor sayfa sayfa. Soru bankaları dostum, kitaplar yoldaş. Başarıya giden yolda hız kesmek yok aşkla. Okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Bir hedefim var, hayallerim var. Her doğru cevap bir yıldız kadar parlak. Yanımda kalemim, önümde yollar. Okuldayım, güç bende, durmak yok asla. Okuldayım, okuldayım. Soru çözüyor, geleceğimi kuruyorum. Okuldayım, okuldayım. Her yeni bilgiyle daha da büyüyorum. Okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Matematik, Türkçe, hepsi sırayla. Tarihten coğrafyaya akıyor sayfa sayfa. Soru bankaları dostum, kitaplar yoldaş. Başarıya giden yolda hız kesmek yok aşkla. Okuldayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal Bilgilerle dünyayı tanıyorum. Tanıyorum. Bir hedefim var, hayallerim var. Her doğru cevap bir yıldız kadar parlak. Yanımda kalemim, önümde yollar. Okuldayım, güç bende, durmak yok asla. Okuldayım, okuldayım. Soru çözüyor, geleceğimi kuruyorum. Okuldayım, okuldayım. Her yeni bilgiyle daha da büyüyorum. Okuldayım, okuldayım. Soru çözüyor, geleceğimi kuruyorum. Okuldayım, okuldayım. Her yeni bilgiyle daha da büyüyorum.